İşte halk sürünüyor dedikçe
TÜSİAD Başkanı Ümit Boyner gündeme getirdiği konuyu C N N Türk ekranlarından da dile getirdi. Boyner, C N N Türk'teki Aykırı Sorular programında Enver Aysever'in sorularını yanıtladı.
Bir milyon kişiyi sokağa dökecek bir mutabakat var mı? Ee, emin değilim.
var mı?
Keşke o mutabakatı da gerçekleştirebilsek. E, yürümekten çok konuşmak önemli. Ve sadece terörden bahsetmiyorum. Kürt sorunun çözümünde de daha net şeyler duyabilmek istiyorum.
Ki şunu söylerdim.
TÜSİAD Başkanı'nın sözlerinde terör vurgusu da vardı.
Siz evet mi demiştiniz? Hayır mı?
Terörün tuzağına düşmemeliyiz dedi.
Yani belki e, daha bölünmedik. E, yani bölünmemize de imkan yok. Yani bugün e, şey diyemeyiz. Yani Türkiye'nin sadece Güneydoğu, işte ben ondan korkuyorum.
Gönüller bölünüyor mu?
Yani kafalarda bu gerginlik arttıkça ve biraz zannediyorum terör örgütünün de e, şeyi burada e, yani e, şansını çok zorluyor. Yani bir işte sıkı yönetim ilan edilsin istiyor, o hal geri gelsin istiyor.
Siz bir, bir
Ümit Boyner'in eleştirilerinin hedefinde teröristlerle kucaklaşan B D P'li vekiller de vardı.
Bu sarılma falan iyi olmadı. Bu işin geldiği noktada ayrı, bizi ayıran şeyler üzerine siyaset yapmak yerine bizi e, kucaklaştıran nosyonlar üzerine siyaset yapmak lazım.
Ümit Boyner, balyoz davası kararlarına değindi. Hukuk ihlalleri olmamalı mesajıyla.
Burada hukuk ihlalleri de olmuş olabilir e, veya e, e, ben tabii hukukçu değilim ama e, açıkçası kamuoyunda böyle bir şey oluştuysa yargının bunu çözmesi gerekiyor.
açık açık söyleyebiliyor musunuz bunu?
Boyner'e başbakandan korkuyor musun sorusu da yöneltildi.
Hayır, korkmuyorum. Ben korkulacak bir insan olduğunu düşünmüyorum. Zaman zaman e, aynı fikirde e, olmadığımız oluyor. E, ama e, zannediyorum kendisi de bizim ilkesel bazda çeşitli ilkeler üzerinde e, konuştuğumuzu takdir edecek e, kadar da e, tecrübeli bir e, siyasetçi.
Fakat
Boyner, Suriye krizini de değerlendirdi, hükümeti eleştirdi.
Suriye'ye gelen noktada e, çok zor durumda kaldığını düşünüyorum Türkiye'nin.
memnun değilsiniz.
Yani çok köşeye sıkıştığımızı düşünüyorum.